Bozkırların rüzgarı tarih boyunca pek çok bilgeyi taşıdı. Ama bazıları vardı ki hem zamanlarını aştılar hem de sonraki çağlara yön verdiler. İşte onlardan biri Bozorgmehr. Milattan önce 6. yüzyılda Orta Asya'nın kalbinde Merv'de doğdu. Henüz İslamiyet gelmemişti ama düşünce çoktan filizlenmişti. Orta Asya'daki zengin astroloji geleneğini öğrenen Bozorgmehr, bir İran şahının bir rüyasını öylesine isabetli bir şekilde tabir etmişti ki Dicle kenarında yer alan Tizpon kentinde saraya davet edilmiş ve kısa sürede vezirlik makamına yükseltilmişti. Sonraki dönemin birçok Orta Asyalı düşünürü gibi Bozorgmehr de birden fazla alanda faaliyet gösteriyordu. İran sarayını ziyarete gelen bir Hintli hükümdardan satrancı öğrenmişti. Bozorgmehr yeni öğrendiği bu oyunda hükümdarı hemen mağlup etmişti. Ardından satrancın geliştirilmesi için birkaç yol önermişti. Hatta bu hediyeye bir nevi karşılık mahiyetinde tavlayı icat etmişti. Bu karşılaşma İrani dünyada modern satranç ile tavlanın başlangıcını teşkil etmiştir. Bu iki oyun daha sonra Araplara, onlardan da batıya geçmiştir. 4 asır sonra bugün Türkmenistan'la İran sınırı arasındaki bir yerde doğan Asuli satranç üzerine ilk klasik analizi yazmıştır. Böylece Orta Asyalılar kendilerini Arap fethinden önce de sonra da kralların oyununun hem galibi hem hakemi ilan edebilmişlerdi. Bozorgmehr'in eserlerinin sadece kalıntıları elimizde olsa da dikkate değer düşünürler arasında yer alır. Ahlak anlayışı, Zerdüştlüğün temelini oluşturan düalizmin içinde erimiştir. İyilik için ölürdü ama aynı zamanda insani arzuların ahmaklığından ve ister devasa imparatorluklar isterse kentler olsun, insanoğlunun alkışlanan başarılarının fani tabiatından kaçıyordu. Bozorgmehr'e göre dünyevi faaliyetler, erkekleri ve kadınları hayatın tek kesinliği olan mahşer gününe hazırlamıyordu. Bozorgmehr, kurtuluşun ancak aklın ve idrakin kullanıldığı ve iyi düşünceler, iyi sözler ve iyi amellerle geçirilmiş bir hayat sayesinde mümkün olabileceğine inanıyordu. Sonunda idama mahkum edilmişti. Muhtemelen sebebi Hristiyanlığa çok yakın durmasıydı.